Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte patatesli nefis bir ıspanak kavurması hazırlıyoruz. Zerdeçal ve zencefil kullanarak lezzetine lezzet katıyoruz. Hemen hazırlamaya başlayalım. 500 gram ıspanak kullanıyorum. Ispanak olarak kök kısmı kısa olan ıspanaklarından bakın seçerseniz daha güzel sonuç alırsınız kavurma yaparken. Kök kısımlarını kesip doğrayarak ıspanakları hazırlıyorum. İri parçalar halinde doğruyoruz. Ispanakları doğrayıp hazırladım. Bir adet kırmızı soğan kullanıyorum. Soğanı piyaz doğrayıp hazırlıyorum. Soğanımız hazır. 4 adet haşlanmış patates kullanıyorum. Patatesleri iri parçalar halinde doğruyorum. Tavaya 4 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum ve doğramış olduğum soğanı ekliyorum. Bir tane doğranmış kırmızı kapya biber ilave ediyorum. Taze var ise taze kullanabilirsiniz. Benim yapmış olduğum gibi dondurucunuzda var ise dondurucunuzdan da kullanabilirsiniz. 4 dal taze soğan ilave ediyorum. İnce doğranmış ve güzelce yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Soğanlar diriliğini kaybedinceye kadar kavurdum. Bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi üzerine doğramış olduğum ıspanakları ilave ediyorum. Ispanaklar diriliğini kaybedinceye kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Bu işlemi yüksek ateşte yapıyoruz. Yüksek ateşte kavurduğumuz zaman çok fazla sebzeler su bırakmıyor. Tabii ki yine su bırakıyor fakat fazla değil. Tamamen küçülüp suyunu da çekinceye kadar ıspanak ile birlikte kavurma işlemine devam ediyorum.
Ispanaklar piştikçe hacmi küçülüyor. Bakın ve tamamen suyunu çekiyor. Kendi suyunu da artık çekti. Doğramış olduğum haşlanmış patatesi ilave ediyorum. Özelliği baharatında. Patatesi ekledikten sonra yarımşar çay kaşığı pul biber, karabiber, zencefil ve zerdeçal ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Artık kavurmaya devam ediyorum. Baharatlar ile birlikte bütünleşsin, lezzetler birbirine geçsin. Ispanaklı, zencefil, zerdeçallı nefis bir kavurma hazırlıyoruz. İçindeki lezzetler şahane, enfes bir tarif oluyor. Artık kavurmamız hazır. Bütün lezzetler bütünleşti. Şimdi servise geçiyorum. Servis için lavaş ekmeği kullanıyorum. Lavaş ekmeğinin üzerine hazırlamış olduğum kavurmayı koyuyorum. Kahvaltılarınızda veya yemeklerinizde yiyebileceğiniz nefis bir kavurma oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Patatesli ve içindeki baharatı ile enfes bir kavurma. Lavaş ekmeği ile birlikte de lezzetine lezzet katılıyor. Lavaş ekmeğiniz ile birlikte yiyebileceğiniz bu güzel kavurmayı yapmanızı öneririm. Lezzetli güzel bir kavurma oluyor. Hemen bakın sizler için bir miktar lavaş ile alıyorum. Bu şekilde lavaş ekmeği ile yiyebileceğiniz güzel bir kavurma. Kahvaltılarınıza, yemek saatlerine veya çay saatlerine yakışacak enfes bir tarif. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.